Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Arkadaşlar bugün sizlere Seus'un, yine söylüyoruz, <clears throat> Seus TT 2030 cihazımız 15 programlı, altın, gümüş, elmas, kaya kasası, dere yatağı, para ve sondajcı abiler için söylüyorum. 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Bakın arkadaşlar, tam bir efsane. Seus'un yaklaşık 1-1,5 seneden beri satışını yapıyorum ve Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Neden? 46 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. %80 cihaz, %20 yerin garantili. Var olan gömüyü %100 buluyor. Sondajcı abiler için de söylüyorum. 400 metreye kadar şu an peynir ekmek gibi vatandaşların alıp kullandığı bir cihaz. Piyasaya baktığın zaman vatandaşların ellerinde çubuklar var. Mutluluk çubuğu. Alan da satan da mutlu. Ama bunda öyle bir şey yok. Aldığınızda %80 cihaz, %20 yerin garantili var olan suyu da, defineyi de, gömüyü de bulursunuz. Bizim işimiz define bulma cihazı satmak. Yani araziye çıktığınızda aldığınız üründen ekmek yiyeceksiniz. Yani biz de ona göre cihazların satışını, biz kendimiz inanmadığımız cihazları zaten piyasadan kendimiz çekiyoruz. Yani bu cihazda bir sıkıntı var arkadaş. Biz bu ürünleri satmıyoruz. Bu kadar. Net. Adres Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. PTT kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve arkadaşlar peşin fiyatına kredi kartına 4 taksitli. Vade farkı eklenmeden. Telefonla alo deyin, yardımcı olalım. Tayvan malı pointerimiz de mevcut zaten biliyorsunuz. Bu da hediye değil. 15 santime kadar derinlik alabilirsiniz. Arkadaşlar mükemmel bir cihaz. Piyasaya baktığınız zaman 750 lira 800 liraya satılan ürünlerden değil bu. Net söyleyeyim, onun da değil. Ve Hedef Dedektör bünyesinde inandığımız, güvendiğimiz, kendi testlerimizi yaptık. Görüntüleme cihazımız. Grand Vario Grand ZMX modeli. Tablet usulü 10 metreye kadar derinlik alabiliyorsunuz. Size ne var ne yok hepsini söylüyor. Bu üründe en yakın zamanda arazi kısa test çalışmasını yapacağız. Ve birazdan da cihazın açılımıyla alakalı size bilgiyi detaylı anlatacağım. Hedef dedektör ilk önce kendi güvenecek, ondan sonra satışa sunuyoruz arkadaşlar. Tek tek söylüyorum, rica ediyorum sizden. Şimdi Bakın arkadaşlar, altınımız. Bunlar test amaçlı. Zaten kendini ispatlamış cihaz. Seus gümüşümüz. Seus TT 2030 15 programlı. İki tane düğmesi var. On off düğmesini açtığımızda programdan altına geliyoruz. Bastığımız zaman sadece altın. Başka hiçbir şeye gitmez arkadaşlar. Şimdi cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde cihaz kendini geri attı, altını geçtim diyor. Bakın arkadaşlar, biz bu ürünleri kısa test çalışmalarını, cihazı nasıl kullanacaksınız o amaçla anlatıyoruz. Siz de araziye çıktığınız zaman siz de kendi testlerinizi, kendi şeylerinizi yapabilirsiniz. Gümüş konumunu aldık. Uzaklaştım. Hatta altının yanına gideyim. Cihazı tuttuk. Altını es geçiyor. Gümüş konumunda direkt gümüş yönünü veriyor. İlerliyorum. Gümüşü geçtim diyor. Nokta. Şimdi gümüşte de aynı şeyimizi verdi. Diğer modlarda altınla gümüşte nasıl tepki verdiyse su ve kaya kasası için her ikisi de aynı şeyde arama özelliğine sahip. Bir top sahası düşünün. Anlayacağınız dilden anlatıyorum. Kaya var ve vatandaş da su arıyor. Cihazı tuttu. Cihaz bir sağ bir sol yapıyorsa orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yaptı. Döndü, arka kaleyi gösterdi. Ne yapıyoruz? Dönüyoruz. Sağ kornerden sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına getiriyor. Tam üzerine geldiğinde nokta atışı. Yani kayanın içinde altın var. Kale içinde de normal su sondaj şeyinde de su nokta atışı. Şimdi arkadaşlar, görüntüleme cihazında kısa bir anlatımını yapalım. Mükemmel bir görüntüleme. Hedef Dedektör 46 senelik firma. Güvenmediği cihazı zaten satışını yapmıyoruz. Bakın arkadaşlar, kullanımı çok basit. Açıyoruz. Bu ürün Grand ZMX Valeo marka Grand ZMX modeli. 10 metreye kadar görüntü alabiliyorsunuz ve mükemmel. Bizim hani arkadaşlar, mühendisler testlerine geçti. Zaten güvenmediğimiz cihazı da biz kendimiz satışa sunmuyoruz. Onu da net bir bilgi olarak size aktarayım yani. Malum biliyorsunuz YouTuber'ların elinde, herkesin elinde görüntüleme cihazı var. Ama piyasaya baktığınız zaman da ikinci eli bol bol gezen cihazlar var. Şimdi arkadaşlar cihazı açtık. Sattığımız ürünler hep garantili. %80 cihaz, %20 yerin garantili. Var olan gömü %100 buluyor. Başla diyoruz.
Sensörümüzü bağlayalım.
Grand ZMX'e bağlandı.
Tarama normal bağlandık. Şimdi ne yapıyoruz? Canlı tarama, termo tarama. Bakın arkadaşlar, renk tasarımında burada size ne var ne yok hepsini söylüyor. Hepsini A'dan Z'ye burada ekranda renk tasarımında. Yani mükemmel bir cihaz. Bakın arkadaşlar, yine tekrarlıyorum. Güvenmediğimiz cihazı satışa sunmuyoruz.
Metal.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde size net
Metal.
Türkçe karakter net size söylüyor.
Metal.
Var yok. Var yok. Ne var?
Nötr.
Nötr yok. Yani var olan size net bir bilgi veriyor.
Metal.
Bu ürünü de hedefdedektör.com sitemizden yakın zaman yani şeyde, arazide test videolarını çekeceğiz. Yani şu an kısa bir test şeyini anlattım, cihazın kullanımı. Vario marka Grand ZMX modeli mükemmel bir cihaz. Bakın arkadaşlar, yine tekrarlıyorum. %80 cihaz, %20 yerin garantiyle var olan gömüyü %100 bulursunuz. Hedef Dedektör 46 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Şimdilik iyi günler diliyorum.